Burada bir kuyunun olduğunu ve bu kuyunun içerisinden geçerek yeraltı tünellerinin olduğuyla ilgili bir efsane var. Bir kişi giriyor, daha sonra kaybolduğu için bir daha kendisinden haber alınamıyor. Biz de bakacağız şu an içeride neler var, farklı şeylerle mi karşılaşacağız?
Mete! Mete!
Evet, şu an galiba telsiz bağlantımız kesildi. Şu an arkada görülen karartı çok ciddi ve derin bir yer. Yanlış görmüyorsam kafatasları da var içeride. Burada çok ciddi büyük bir katliam olmuş.
Burada korkmamak mümkün değil.
Kız çocuğu sesine benziyor değil mi?
Abi! Hüseyin abi! Bismillahirrahmanirrahim. Şaka değil, fotoğraf çekerken bir sürü şeyler geçti.